Yeni eş yaptığımız portakallar arkadaşlar. Şöyle. Erkek koyu portakal. İçeride oynar. Taklası güzel. Şöyle arkadaşlar. Dişimiz çift tepe. Ağır tüyde. Bursa'dan bunları eş almıştık. İkisi de dişi çıktı. Kuşun maşallahı var. Bunun bir eşi daha var. O da diğer portakallı eş. Onların da videosunu çekeceğim. Kuş gördüğünüz gibi çok asil arkadaşlar. Takka perçemde hata yok. Rengi, portakalı çok süper. Müthiş damızlıklarımdan. Yeni erkekle deneme yapıyorum. Şöyle bu şekilde. Bakalım altlarından nasıl yavru gelecek. Yeni yuva kızıştırmaya başladılar. Diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olun. Ve videolar bölümünden tüm videolara ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet.